Bugünkü dördüncü bul bulmaca videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Brawl Stars sınavı dördü yapacağız. Yine ilk sorularımız, yani ilk iki sorumuz gölge bulmaca. İlk birinci sorumuzla başlayalım. Bir gölgesi verilen karakteri bulacağız. Colette, Jackie, bu. Colette'dir arkadaşlar. Devam. İkinci bulmaca sorumuz bu. Gölgesi verilen karakteri bulacağız. Gene Frank, Ash. Bu Frank'e benziyor arkadaşlar ve Frank olabilir cevabı diye Frank yapıyorum. Devam. Speed Ladder, Celebrate, Bea, Colt, Pam. Arkadaşlar Colt e, oyundayken böyle güçlere sahip olduğu için Colt olma olasılığı yüzde doksan dokuz. Devam. Bu e, başka bir zaman çıkmıştı karşımıza. üçte çıkmıştı arkadaşlar. Bir daha çıktı. Rumble Spinner Survivor Shovel. Bu Mortis'te. Hazırız. Devamlı. Penny çıktı arkadaşlar. Muhteşem bir hızla devam edelim arkadaşlar. Energize, Shaki, Jesse, bu Rufus. Bu Jesse'dir arkadaşlar. Zaten tamirci diyor. Köpeğini gönderiyor. Yani robot köpeğini gönderiyor. Jesse. Bu neymiş? Blast the Blue, Freeze this now. Evet. Amber, Gale, Colette. Gale'dir arkadaşlar. Devam edelim. Yine gölgesi verilen karakteri bulalım diyor. İlki Lola, ikincisi Rosa, üçüncüsü Gale. Profilimizdeki karakterimiz Rosa. İkincisidir. Evet, buldum. Bibi. Birinci resimdekimiz Rosa. İkinci resimdekimiz Nita. Üçüncü resimdekimiz Bibi. Üçüncü resimdekimiz Bibi olduğuna göre üçüncü resim. Biz çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. İki yanlış yapmıştık. Yani iki yanlış diyorum. Bir yanlış yapmıştık diğerlerinde. Şimdi ise hiç yanlış yapmıyoruz. Bir yanlış hiçbir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Çünkü bir yanlış olabilir. Dikkat dağınıklığı olabilir. Şey olabilir. Şimdi ise e, üçüncü şıkkımızı işaretleyelim bakalım. Elmas verdi. Görüşmek üzere.